Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Yay burcu ile devam ediyorum. on yedi yirmi bir Ekim sevgili yaylar. Ee, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu yay olan arkadaşlarım, hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bütün abonelerim ve beğeni atan arkadaşlarım niyetime dahildir sevgili yaylar. Evet Yay burcum. Ee, öncelikle duyuru yapmak istiyorum. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Ee, bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, görebilirsiniz. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlarım. Yay burcum kolektife bir açılımdır. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de açıklamalardaki linkten, videonun altındaki açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun sevgili yaylar. Niyetinizi aklınızdan, kalbinizden geçirin. Bir bakalım size ne verecek. Evet, şöyle gösteriyorum Yay burcum. Üç parça nasibin var şurada. Üç parça. Beklediğin bir para da olabilir. Beklediğin bir para üç parça halinde de gelebilir ama üç parça bir nasip var. Büyük bir kahkaha atıyorsun arkadaşım. Yani kocaman bir kahkaha atıyorsun. Bir mutluluk, iki yerde gülen surat çıkmış. Şimdi alttaki gülen surat böyle birazcık şey, e, ucu açık, e, yani nasıl denir? E, bir ağaç gövdesini düşün. Bir ağacın gövdesi kökü ama üstte ağaç yok. Ucu açık. Daimi bir iş olabilir. Çünkü köklü bir iş, köklü bir başlangıç, daimi bir iş olabilir. Bunun mutluluğunu yaşayacaksın ve gerçekten güzel bir kahkaha atacaksın. Çünkü altında da horoz çıkmış. Niyetin, dileğin gerçekleşiyor diyor. İkinci gülen yüze baktığımda artı aklındaki kişinin de isminde soy isminde Ü harfi olabilir ya da sende olabilir. Bak, ikinci kahkahanın gülen yüzünün altta iki kişi karşılıklı konuşuyor. Bu konuşmanın sonucunda karara varılacak. Karar da zaten muhtemelen barış olacak. Çünkü burada hem bir gülen yüz hem de bir e, mutluluk var arkadaşlar. Çünkü karşı tarafın da elinde bir demet çiçek. Size unut, uzatacağı bir şey var. E, birli bir vade içerisinde yalnız inanılmaz yoğun bir konuşma olacak. Yani ciddi ciddi hiç susmadan konuşacaksınız resmen. Şimdi sevgili Yay burcu, megafon çıkmış, böyle sanki bir haber alıyorsun. Eskilerden bir haber alıyorsun. Ee, geçmişten bir haber alıyorsun. Ama Yani güzel bir haber alacaksın. Megafonun bir tarafında da bir erkek var arkadaşlar. Elinde bir çiçek ama nasıl böyle bağırıyor, e, yüksek bir sesle. Ya bu şöyle olabilir arkadaşım. Bir erkeğin elinde, şöyle göstereyim. Bir erkeğin elinde bir çiçek. Ağzında megafon, elindeki çiçeği kaldırmış. Bir ilişkiyi birilerine duyurmak, bir ilişkide ciddiyete adım atmak, ilan etmek, e, nişanlanmak, evlenmek gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili yaylar. Çok güzel çıkmış ve çok güzel bir fiyonk var burada. Güzel bir hediye ama büyük bir hediye. Ev gibi, araba gibi. Belki kendine alacağın bir hediye, bir ödül. Ee, ama çok güzel çıkmış. Büyük bir hediyenin gelişi var ve bir gül çıktı arkadaşım. Gül mutluluk demektir. Evet, bir konuda mutlu olacaksın. Bir mutluluk var. Sadece şurada e, bir kişi isminde ya da soy isminde S harfi, üstünde tavuk, çok konuşuyor. Çok ve gereksiz konuşuyor. Gereksiz konuşan bir insan. E, bu insanla diyaloğunu kesersen güzel olur diyebilirim. İçinde A harfi olan bir şehire, şehir, bir şehir, şehre gidiyorsun arkadaşım. Yani e, hemen yanında yol var. Yol güzel, kucağında birisi, bir çocuk belki de e, ya da bir yakının, e, bir yere gidişiniz var arkadaşlar. İsminde A harfi bulunuyor şehrin ama yolculuk da gayet güzel ve aydınlık olarak verdi. Şurada bir fare var ama e, fare zaten sinsi karakterlerdir. Şimdi etrafındaki sinsileri temizleyeceksin. Etrafındaki iki yüzlü insanları temizleyeceksin. Kendinden uzaklaştıracaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Şuraya baktım, burada üç parça para var dedik ama acaba başka bir şey var mı diye baktım, yokmuş. Bir de yoldan gelenim var arkadaşım. İki kişi bir olacak, iki kişi bir buluşacak ve sana gelecek. Ee, arkadaş çevrenden de olabilir. Ee, ama biri büyük, biri küçük. Yaş farkı da olabilir, biri anne biri çocuk da olabilir ama iki kişi buluşup sana gelecek olarak gözüküyor. Evet sevgili Yay burcum, haydi bakalım. Dileğimizi tutalım arkadaşlar. Bakalım sizin için ne verecek. Dileğin gerçekleşecek arkadaşım. Çok da güzel bir şekilde gerçekleşecek olarak verdi. Çok temiz bir akışı oldu. Zorlanmadan. Ee, sadece bekleyeceksin. Bu dilek bir yere gitmek de olabilir. Bakar mısın? Dileğin gerçekleşiyor. Sen topukluları giymişsin. Yani beni izleyen kadınsa zaten topukluları giymişsin, bir yere gidiyorsun. Ama beni izleyen erkekse bir kadın topukluları giyip sana doğru gelecek. Bir kadının burada çünkü böyle kendisini sallaya sallaya, salına salına yürüyüşü var. Birazcık da kendinden emin bir yürüyüş olacak arkadaşım. Aşağıda da bekleyen bir erkek karakter var.
İki tane çınar ağacı çıkmış arkadaşlar. Bir işin köklü bir şekilde hallolması ya da bir sorunun kalıcı bir şekilde hallolmasını gösterir bu. İki tane çınar ağacı e, böyle koşturmacalar içinde olduğun, belki de çabaladığın ama bir türlü sonuç elde edemediğin, elde edemediğin bir işle alakalı e, kalıcı bir çözüm elde edilecek diyor. Şurada bir silah çıkmış. Bir haber alıyorsun. K ya da A harfi olan bir kişi, isminde ya da soy isminde bu kişiden haber alacaksın. Silah biraz e, böyle orta boylarda, yani senin hayatını etkileyecek bir haber değil ama e, bir haber gelecek. Çünkü senin için aydınlık bir yer ama kişi için gelecek haberi veriyor. E, yani seni çok etkileyecek bir durum değil. Lale çıktı arkadaşlar. Çok güzel, bakar mısınız? Açmış bir lale. Çok güzel bir lale. Bu mutluluk demektir. Lalenin hemen yanında da bir adım var. Ee, sanki bir erkek, yani erkek mi kadın mı tam ayırt edemedim ama daha çok erkek gibi duruyor. Takkesi de olabilir kafasında. Birisi eğilmiş lalenin ucundan tutmuş. Yani birisinden size gelecek bir mutluluk bu. Bir kişiden size gelecek bir mutluluk bu. Lalenin ucundan tutmuş ve size doğru bir gelişi var bu kişinin. Merkezde Niğde'nin N'sini vermiş arkadaşım. İsminde soy isminde N harfi olan birisiyle bir görüşmen olabilir. Karşılıklı bir konuşman olabilir. Biraz orada sigara yanıyor. Sigara vardı çünkü. E, sıkıntılı bir görüşme de olabilir. E, an olarak o konuşmada görüşmede, hani sigara biraz sıkıntıyı verir ama o konuşmada görüşmede an olarak sinirlenip öfkelenebilirsin. Lakin yine söylüyorum, etrafı çok aydınlık çıktı arkadaşlar. Yani sıkıntı, o an sıkıntılı bir konuşmada olsa sonucu zaten güzel olacak. Çünkü zaten hemen yanında da lale belirmiş arkadaşlarım. Peki. Şöyle bir bakıyorum, başka bir şey var mı? Temiz bir de gözyaşın var. Temiz ve aydınlık bir süreç sevgili Yay burcum. Evet. Şimdi Yay burcum, ee, biliyorsunuz ki aklımdaki kişi açılımlarında isim sorarım, harf sorarım, zaman sorarım. Ama burç yorumlarımda sadece zaman soracağım. Şimdi beğenen ve yorum atan arkadaşlarımın niyetine, beni izleyen sevgili yaylar, aklınızdaki kişiyi kalbinizden geçirin, gönlünüzden geçirin ve soralım bakalım. Aklınızdaki kişi ile iletişim ne zaman olacakmış? Haydi bakalım, beğenen arkadaşlarımın niyetine bize iletişim versin arkadaşlar. dokuz arkadaşlarım, dokuz, dokuzlu bir vakit. dokuz ve bir çıkmış, on dokuzu da olabilir ama dokuz ve bir. on dokuz gün içinde ama dokuzu daha büyük ve belirgin vermiş, dokuzlu bir tarih içinde. Ayın dokuzlu tarihlerine dikkat edin. Bir iletişim, bir konuşma, bir görüşme aranızda olacak olarak veriyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.